Emanet yeni sezonda neler olacak? Yaman ölüyor mu? Seher başka birine mi aşık olacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle artık yeni sezon başlasın diyenler ve Yaman ile Seher'in aşkının hiç bitmesini istemeyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde yeni sezonun tarihi henüz belli değil fakat Eylül ayında yeni sezonun başlayacağını düşünüyoruz. Yeni sezonda Yaman ile Seher'in aşkı her zamanki gibi yine engellerle, düşmanlarla dolu devam edecek. En son Seher Yusuf'u alıp kaçtı. Yaman ise yerde arkalarından baka kaldı. Yaman tabii ki kurtulacak ama Yaman'ın Seher'i bulması kolay olmayacak. Seher ile Yusuf Fırat'ın da yardımıyla öyle bir uzakta olacaklar ki Yaman onları bulabilmek için çok mücadele verecek. Bu süre içinde Ziya her şeyi hatırlayacak. Yaman kayıp şoförü de bulacak ve Seher'in karşısına suçsuz ve gururlu bir şekilde çıkacak. Seher Yaman'a hemen inanmayacak ama sonradan yavaş yavaş Yaman'ın masumluğuna, suçsuzluğuna inanacak. Tabii bunlar hemen sezon başlar başlamaz olmayacak. Bildiğimiz gibi dizimizde her konu çok yavaş ilerlediğinden bu uzun bir zaman alabilir. Peki sizce yeni sezonda Seher ile Yaman'ın aşkı kaldığı yerden devam mı eder yoksa iki aşık ayrılırlar mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça